O sahibi beni tarıyor. Bu iki mermi yedim ama.
Kanka orada araç gördüm ha. Aynen yeni geldi.
Dolu. Abi bu eksilttiğimiz ekip galiba.
Yeni geldi.
Bu aynı o.
Eksilttiğimiz aynen. Onlar. Çek bombaları.
Burada mı adamlar?
Buradadır ya.
Aynen içeride. İçeride. Kanka pompalı bekliyor olabilir ha.
Ben de oynayabilirim aslında pompa.
Bir bomba salladım.
Molotofları kullansanıza molotofları.
Araçta molotoflar. Bir dakika.
Ben bayılabilirim, geri çekildim.
Atladı.
Öldü öldü.
Helal, çok iyi.
Süpersin.
Temiz mi burası?
Temiz
Temiz temiz.
Çok iyi aynen.
temiz. Araçları.
Galiba.
Kanka bak şuraya geçeceğim Ersin.
Aa
Baksana bana.
Watch out!
abi adamlar şurada var ya, kötü kaldı ha. Araç falan patlatıyorlar. Aa baygın var.
Gelmesinler diye şu eğimde duruyorum.
Kanki.
Gitti baygın.
Aa araç.
Watch out!
Araç kapattı.
38 şu an. Nereye attı?
Burası.
Önümdeki küçük kulübe.
Aa şurada şurada.
Watch out!
Evet.
Ha tamam.
O zaman beni vurur ya oradan. Ben geri geliyorum size.
Evet kanka. Ah. Tam burada bu duvarın arkasında.
Marked a location.
Abi soldan oynarsanız supporttayım, soldan oynarsanız.
Vuruyorlar vuruyorlar.
Soldan sıkıyorlar.
Sağdan vurdular. Bayağı hasar verdiler.
Tamam öldü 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 öldü.
Helal. Çok iyi. Şu sol tepe var.
Evet tamam.
Tepe var bak.
Watch out!
Tepeye dikkat.
Ersin alan neresi geliyor bildiğimiz yer?
Abi. Kanka ya şurayı
Şu eğim alan.
Watch out!
evet
Eğim alan ama.
Marked a location.
orayı alabilsek iyi olur ama solumuz var.
Watch out!
Şurası.
Marked a
Geliyorlar.
Kanka
Tamam
Sağ tepe
location.
gidelim mi
fena
ben de geldim
yavaştan?
bakıyor.
sana.
Onlara çıkarsın. Onlara çıktı. Gidelim gelince.
Olur. Gel gidelim.
Gel.
Canı çok az. Önümde durdu galiba.
İyi sağa vuruyor lan. Klaus sağa vuruyor, dikkat et.
Tekerleğin biri yok unutma. Bomba atabilirler bizim Ersin.
Abi şu çukur alan ha.
Marked a location.
O çukurdan adamları oynayabiliriz.
Ersin bizi oraya götürsen aslında.
Bir bakalım da adamlar. Lan bu ne lan?
Bizi o çukura götürsen iyi olur kanka.
Ha sağa bak ya.
Ben oynadım bu çukura.
Sağın
Nerede adam?
Abi baksanıza vuralım bunları.
bizi görmeyeceği bir çukur.
Neredeymiş o çukur? Buraya mı diyorsun?
İndim ben.
Önümde adamlar. Kaçıyor.
Al kanka.
Eğime doğru kaçtı.
Adam şurada, adam şurada, tam şurada.
Watch out!
Tamam bomba atacağım, bomba atacağım. Aa vur. Bir daha var. Bunlar tek ya.
Baygın.
Canı bir, canı bir, canı bir birinin. Smoke içi.
Bomba attım.
Çok
Bir baygın daha.
Helal.
Helal.
iyisin, çok iyisin.
Üstüme araç geldi Ersin.
Smoke baygın ha. Geldi mi?
Bombalasanız oraya.
Şurayı bitirelim, şurayı bitirelim.
Çektim birini.
Bomba attım oraya. Bombası da o ya. Bomba attım.
Abi kaç kişi ki bunlar? Bunlar galiba iki kişi geldi ha. Diğerleri belli değil. Aa lan da çıkıyor.
Ersin orada kimse var mı başka?
Canı yok.
Marked a
Göremiyorum.
Hayır.
location.
Kulübede ölecek.
Marked an
Alan dışı.
Adam şurada adam var. Şurada adam var.
open door.
Şurada adam var. F2. F2 F2.
Abi şu adamları bitirmedik ama başımıza bela olacak ha.
Kulübe mi?
Onlar
F2 yakın yakın. 30 metre şurada.
Watch out!
Arda onların biri başka bir yerde galiba ya.
Watch out!
Tepeye kaçtı bir tane.
Biri şuradaydı, alan dışına öldü mü acaba?
Marked a location.
Ersin alanı nasıl alabiliriz?
Al gözükmüyor ya.
Önden bir yer bakmamız lazım.
Çekmişler kilimi. Bakarız. Şöyle bir. Beyler bir önümüz nasıl?
Abi sol.
Marked a location.
Kanka burada adam var dersin.
Soldan bakıyorlar.
Tam dibimizde adam vardı. Kaçmış arabayla. Tam
Abi kaçtı galiba.
Arda orada. Şurada şurada bak, şu eğimdeler.
Watch out!
Bir baksanıza, arabayı getirmem lazım şuraya cover.
Ha oyun değil mi? Tamam bekle. Şuraya gireceğiz.
baginin altında, biri baginin altında
Marked a
Abi sağ eğim alan ha,
yatıyor.
location.
Kanka buraya oynayalım.
oynayalım mı sağa?
Marked a location.
Buraya oynayalım o zaman.
Tamam oynayalım. Adam orada bir kişi.
Adamların dibine yapalım.
Orada adam orada bir kişi.
Abi gel oynayalım,
Tamam.
Kanka
Gel kanki.
supportlasınlar.
Ha biri ha, tamam Kaan'ı aldım ben kanki.
Abi supportlayayım.
iki kişi, iki kişi orası. Orası iki kişi. Bakıyoruz. Geç.
Değil mi?
Baygın baygın
Baygın.
Süper.
baygın.
Atla aracı, atla aracı, atla aracı gidiyoruz.
Oynadık abi, bombaladık, oynadık, bombaladık. Alanınız da çok güzel değerimiz var.
Ersin geliyoruz.
Aa geldi adam. Bir evde bir
Baygın baygın baygın, o da baygın, o da baygın. Oyna.
NS yedim. Her zamanki gibi geliyorum.
çektim. Adam önümde. Bir dakika bomba atacağım, bekleyin.
Gel gel gel. Uğraşma gel uğraşma.
Allah.
Help!
Bu ne ya?
Oyundan attı beni. Beni oyundan attı beyler. Beklesenize.
Oynuyor oynuyor, çekti oynuyor.
Ersin oyundan atıldı.
Oynayacak.
Sorun yok sorun yok.
Canı bir, canı bir, adamın canı bir.
Bombaya gidecek bombaya gidecek sorun yok.
Geldi.
Çok güzelsin, çok güzelsin.
Helal. Arda tuttun beni. Tam Sait abi alandasın.
Biraz dayansanıza. Aynen.
Dayanıyoruz dayanıyoruz, sıkıntı yok, sen alandasın.
Ulan kill gitti ya.
Tepemize araç geldi.
Arda sağdan. Yine aynı yer araç.
Smoke ileri doğru bıraktım. Smoke atsın bombayı.
Şurayı almamız gerekiyor.
Marked a location.
İşaretimi almamız gerekiyor.
Enerji versenize bana bir tane, iki tane bir şey. Varsa.
Arda sen de geçsek mi ya? Boğaz'la cover yapsak mı?
Beni bekleyin. Ben gelmeden bir şey yapmayın. Ben gelmeden yapmayın. Eksik kalmayalım. Bekleyin gelin.
Biliyorsun abi de.
Ver, enerji lazım.
Enerji mi?
Varsa.
Al.
Bende de enerji yok ya. Fazla varsa bana da bıraksanız onu.
İki tane attım buraya.
Sıfır. Benim yanıma ben oyundan... Kaç saniye var oyunun başlamasına?
40 saniye.
Patlamadılar. Bomba attım da.
Yetişir yetişir.
Sol smoke.
Önümüzü smokluyor. Siz mi smokluyorsunuz?
Onu ben yaptım, onu ben yaptım.
Ha.
Tamam ben de smoke'luyorum.
Bombalık yerde değiliz değil mi ya?
Bombalık yerdeyiz abi şu anda, tam adamlar atmıyor.
Adamlar duymuyor gibi bir şey şu an. Biri gelsin benimle.
Onlar birbiriyle fightlayacak abi. Geleyim ben sana.
Abi o araç zor gidiyor da tamam. Sait abi seni bekliyorum hala ben.
Zaten kötü aracı alın bari beyler.
Katıldım şu an. Gire bastım. Şu an yükleniyor.
20 saniyem var abi.
Aynen aynen.
Seni bekliyorum abi, aracı hazır çektim buraya.
Araç çok kötüydü ya. Aynı araç mı?
Bize oyun eğimine giriyorum.
Yok yok, McLaren'a gideceğiz.
Gir gir.
Bekliyorum abi seni hala.
Üstte adam.
Bomba yok ya.
Bomba yok evet.
Oyun çok kötü kasıyor Arda. Ölüyor şu an.
Gel o
Aa solumuzu
Girmiyor.
zaman gel.
açıldı lan.
Atla. Atla gidelim.
Marked a vehicle.
Şurada biri var.
Solumuzu açıldı Kaan, dikkat et şurada.
Marked a location.
Değil mi?
Bizim tam tepemiz.
Aa sağ sağ.
Hani.
Sağ
Sait
Watch out!
tepe.
abi şurada adam.
Ay.
Taş değil değil mi ama?
Yok taş değil.
Sal beni.
Bir dakika smoke atacağım.
Hani iyi olur iyi olur.
Smoke'larla oyun kurmamız lazım. Bunlar aynı takım mı ya? Ne yapıyorlar?
Yok yok aynı değil.
Aynı değil abi, çok kalabalık şu an ortalık.
Evet birbirlerine vuruyorlar. Çok iyi.
Çok iyisin, çok iyisin.
Bu direkt öldü.
Helal.
Beyler 4 vs 4 4 vs 4.
Yok 4 vs 4 değil.
Kaan sağıma smoke atsana Kaan. Aa ne değilmiş.
Abi güzel yerdeyiz ha.
Kaan sağıma smoke atsana. Şuna bir yılan atayım ya.
Abi smoke yok.
2.
Smoke bitti.
Yok mu? Adam yan koltukta büyük ihtimal beni görecek.
Adam soldan bomba atıyor. Öldü sol.
Çok güzelsin.
Çok iyi. 2 kaldı. Hadi.
Ha.
Sağda. Onlar da sağda.
Bombam var,
Ersin adam
Ay yapma
bombam var, bombam
yanındaymış Ersin.
abi.
var.
Aracın arkasındaymış adam.
Çok
Helal.
Çok iyisin.
güzelsin.
Çok iyisin.
Son bir.
Klas beni alsana. Hiç uğraşma.
Bomba atıyor, bomba atıyor. Bir dakika.
Nerede? Info ver, info ver.
Şurada, şurada, tam şuraya,
Marked a
Aracın arkasında.
şuraya atın.
location.
Beni alsaydın neydi ya?
Geliyorum, geldim.
Kaldır kaldır, risk atma. Çok
Helal sana.
Finish.
iyisin. Vay vay.
Cafu.
Oh.
Bravo.
Mis.
We are number one.
Elinize sağlık.
Eyvallah eyvallah.
Ay ay.
Kaç? 7, 10, 11. 26 puan. Tertemiz.
Allah.
Oy oy.
Easy win dedim mi kardeşim? Sevdiğim
Helal olsun.
İyiydi abi.
alanlar. Evlere verirse...
Şu eve kafa geldi.
Marked a location.
Şurada.
Uy, ne kastı ha. Rotasyon başladı.
Bizim bıraktığımız tepe gelebilir. Fena kasıyor şu an.
Şu eve aldı adam. Sola doğru koşuyor aslında.
Bizim bıraktığımız tepe gelir.
Allah.
Aa kes. Buggy geldi. Şuraya.
Marked a location.
Buggy Mirado. Bana kafa gelebilir. Durdular şurada.
İyi olur.
Marked a location.
Sana kafa atarlarsa iyi olur.
İşaretimde durdu. Tam oradan bakıyor hala.
Kafam mı geldi?
Hiç göstermiyor. Araçları görmüyorlar galiba değil mi? Giriyorlar.
Bilemez.
Geliyor.
Dışarı çıkmadılar.
Kaçıyorum.
Çık çık. Aynen. Dışarıma gel.
Kaçtım.
Aa dışarısı var.
Aa beni görüyor.
Kaan dışarı git.
Baygın var galiba bunlardan ha. Bilmiyorum, emin değilim.
Kaan dışarıya smoke attım ben.
Bomba atıyor. Abi dışarıya çıkamıyorum.
Smoke attım.
Kaçtım.
Patlasın bir.
Sola dikkat, tepe var ha. Tepe var.
Kaçtım.
Bu adamları bombalayabilir miyiz acaba?
İçerideler mi hala?
Evet bu adamları siz görüyorsunuz mu? İçeride değil adamlar galiba, dışarıda ya herhalde.
İçeride içeride.
İçerideler ya.
İçeride mi?
Dışarı ben iki tane bomba attım. Dışarıda değil. Bu tarafta kafa atıyor.
Ha sağa gel.
Bir şey diyeyim mi beyler? Bu
Şuraya geldi. Şuraya geldi bu
Marked a
adamlar eksildi ha
taraftan. Tepeye
location.
yakına gelen.
geldi.
Bence yakına gelenlerden bir kişi var.
Bu adamlar eksik şu an evet. Bayağı dağıldı bu adamlar.
Burada bir ufak sıkışacağız.
Şu an 2 kişi ya da bir.
Ersin. Şurası doldu.
Heh.
Açık göstermeyin şuraya.
Marked a location.
F2 atıyorum.
Okey. Aynen benim sağım. Aa bomba attı.
Yok yok, smoke at.
Abi sisleyip bombalasam mı oradan?
Aa, bana attı lan bombayı. Ne alaka? Bana kapatacak.
Sen neredesin?
Ben evin içindeyim ya. Ne alaka ya? Bana bir smoke var mı?
Biraz smoke atayım.
Smoke, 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 smoke atın bana. Ben iyiyim şu an. Bana bir daha gelemez. Bana birinin gelmesi lazım
Oraya atıyorum da.
Lan yan evimiz sıkıntı da bir dakika şuraya bir bomba atayım.
ama. Smoke çok iyi.
Abi şu an benim olduğum yer yan ev bir şey yapamıyor.
Smoke bitti.
Ay, birinin acil gelmesi lazım beyler. Canım az.
Geliyorum.
Koşuyorum tam.
İnşallah. Yok gelin.
Ay.
Ay gitti. Gitmeyin abi.
Abi oradan buraya nasıl bomba atıyorsun ya? Herkes bize oynuyor bak.
Abi bu yakındaki adamlar kaç kişi acaba? Bunları bitiremez miyiz?
Aynı ekip olabilirler mi bunlar ya? Kimse birbirine sıkmıyor.
Olabilir.
Valla zor gibi.
Zor. Alan tepe.
Alan önümüz. Abi şu kulübü
Ersin sana da bomba
Watch out!
alan.
atarlar Ersin.
Alan minik ev. Alan minik ev.
Seni de gördüler.
Kulübe alan aynen.
Geçsek mi oraya doğru ya?
Evet.
Smoke atın abi, geçelim o zaman.
Direkt.
Bir tane smoke atılması lazım.
Şuraya bir tane de
Watch
Hızlıyla
smoke atsanıza.
out!
geçeriz. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay abi arka arka çıkalım. Aynen.
Ersin arka tepe vurdu beni bak, dikkat et. Ha, beni onlar vurdu, dikkat edin.
Ben öldüm.
Ölmedin ölmedin ölmedin.
Yok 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 yok.
Çok iyisin lan.
Allah.
Eline sağlık be. Buranın arkasından penceresinden gelecek bir bomba yeri var mı?
Abi şu an yok da ön taraftan gelirlerse inşallah.
Ersin evin altından seni görüyor olmuyorsun.
Var ya sağ sol taraf.
Kanka baktım da görmüyor şu an.
Kafa gelecek beyler beyler, kafa gelecek.
Aynen. Bekleyeceğim ben burada.
Çok güzel yerim var kanka.
Bomba bekle. Birbirlerine girecekler ya bir yandan. Öyle rahat kafa atamayacaklar bence.
Ya aynı ekip bence bunlar oğlum. Hiçbir birbirine sıkmıyor ya.
Yok abi sıkıyorlar. Gidiyor bu. Bu gitti.
O taş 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 taş.
Baksana. Takmış size kafaya ya vallahi. Ersin gir bence içeri. Seni gördü.
Biri bakıyor hala.
Nerede bakıyor lan?
O onu görür mü?
Support.
Bak geliyor arkadan.
Hadi be.
Şu ağacın orada bir yerde.
Location.
Abi bak geldi buraya, dikkat et.
Watch out!
Ha onu baydılar Ersin. Onu baydı. Onu baydı. Onu baydı.
Ha. Biri daha geldi.
Arda çözdün.
Çok güzel bomba.
Lan yakın adam geldi.
Lan olabilir.
Taş.
Nereye?
Kayaya.
Tamam o bomba çözer onu.
Şu kaya.
Bak evde dolu ha hala.
Watch out!
Helal çok iyi.
Aha leşi çektin kanka. Çok iyisin.
Ha, kill geldi. O taşta adam var.
Kanka arkana bir smoke atıp aslında orası çok iyiydi
Aa buraya bomba atarlar.
Benim smoke'um kalmadı.
ya.
Benim de kalmadı.
Arda nerede adam?
Ver alanı.
Ya bu şu burası yakın bitti.
Oo güzel güzel. Güzel hemen şurası. Orada kaldı mı adam?
Alan alan burası alan galiba.
Watch out!
Aynen.
Var orada biri bence kanki.
O bak, aynen birisi gitti oraya.
Aa baygın var.
Aa bak. Diğeri de
Tamam bu ekip eksik.
On my way.
büyük ihtimalle orada.
Yapma sol sol sol.
Hayır. Oh.
Oraya bir smoke atmamız lazım.
Bir smoke.
Kapıyı kırıp içeri bomba atmasın.
Ha.
Beyler burası oynuyor.
Aa araç da çıkıyor. Baygın.
Çıkmam lazım.
Çık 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 abi.
Lan çıkamadım.
Çalıyor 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 çalıyor. Çaldı.
Geldi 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 geldi.
Geldi mi? Ha, tamam.
Sağ alan dışı var hala.
Abi sistememiz lazım.
Kanki.
Sistememiz lazım.
Nasıl gideceğiz ya? Smoke var mı ben? Ben giremiyorum içeri.
Çık Arda çık Arda çık.
Alan kapanırken
Heh.
Çık çık smoke atın.
gidebilirsiniz isterseniz.
Bir dakika.
Heh.
Yok taşa doğru sisledim.
O kaya alan bak Ersin o kaya çok güzel alan. Klaus çok güzel smoke yolu yaptı.
Sağdan adam yılanlıyor. Adam yılanlıyor sağdan. Vur onu vur. Dur çık çık.
Tamam gel gel.
Helal Arda çok iyi.
Tamam sağ öldü sağ öldü.
Sağ abi.
Tepe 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 ağaç tepe ağaç tepe ağaç Ersin.
Önündeki kaya boş.
Önündeki tepede ağaçta.
Sağ.
Beyaz ağaç. Beyaz ağaç.
Şu ağaç şu ağaç şu ağaç.
Watch out!
Abi o da vuruyor.
Allah. Diğer tarafta varmış. Diğer tarafta.
Eyvah eyvah. İki tarafta dolu beyler. Yer yapmanız lazım. Çok kası. Çok kalabalık.
Girdim buraya.
Arda yerin çok kötü. Ersin'e soldan sıktılar bak.
Tamam burada Arda'nın yeri iyi gibi kanka burada ya. Ev sıktı da.
Aynen.
Yatsan mı lan Arda?
Abi geçeceğim birazdan da.
Belki çok fark etmezler belki yatınca.
Beyler. Aldınız lan bu maçı. Hadi oğlum ya. Sizin maçınız lan. Bombaya iki kişi uçmayın da.
Kaan'ın yeri çok iyi. Kaan'ın yeri çok iyi Arda. Kaan sağ üstte bakabiliyor musun?
Arda soldan baydı.
Arda gelecek. Arda gelecek. Sağa baksana biraz.
Abi sağ açtım geldi.
Baksana geldim.
Bekle. Bakamıyorum.
Heh tamam.
Bomba atıyor galiba Arda.
Arda sol alttan birini baydı. Bakabiliyor musun? Sol alttan birini baydı. Tam o kayanın oradan.
Ya hayır ya. Şunu patlatırsam Arda.
Info ver.
Allah dur.
Lan oğlum.
Help!
Ya sola attırıyor. Arda sana sürüneceğim.
Bana gelsene benim yerimi.
Çok güzelsin. Kaldırır kaldırmaz gene oraya geçsene Klaus. Sağ kaya geç.
Sol bak. Arda McLaren yaşıyor.
Marked a location.
Solo oynamamız gerekecek galiba. Solu vurmaya oyna. Solu.
Oğlum alan dışı çok adam var ha. 11 kişi ne?
Beyler kit basan çok kişi var. Ben size söyleyeyim.
Tepede geldi ya öndeki kayaya. Oraya bir bomba.
Bomba atsanız ona. İki kişi bomba. İki kişi bomba.
Gitmedi.
Ben attım gitti mi acaba?
Bence sayılar az ha.
Oo, güzel gitti ama.
Bence sayılar az. Haberiniz olsun yani. Solu vurmamız lazım. Sol sol sol.
Aha
Tamam baygın
Aynen.
Helal.
tepe.
patladı.
Tamam.
Arda araçla deneyeceğim.
Solu beraber araç fight'ı.
Bekle Arda bekle.
Arda. Arda bir bakarsın.
Gel gel, iyi iyi böyle.
Arda bak sola. Arda bak sola.
Sağlı sağlı atsana. Sağlı sağlı at.
Ha, çok iyi. Tek o. Helal sana.
Helal lan.
Ben basıyorum Arda.
Tamam, soldadır arkadaş ha Kaan. Kaan soldadır.
Yakınlar bana adam.
Nerede tam olarak?
Kayada. Aha haydi baydı onu. Baydı onu. Baygın o. Bin oyna istiyorsan. Boş ver onu.
Sol öldü.
Bitti sol. 2 vs 2.
Şurada şurada adam şurada.
Sol öldü Arda.
Aldık
Watch out!
Tamam.
Arda, aldık. Tamam, rahat.
Arda'nın yeri çok iyi klas. Sadece bekle. Arda'yı bekle.
Arda sana bomba atıyor ha.
Beni bilmiyor ya. Biliyor mu?
Kayada duruyor ya.
Bomba atıyor sana. Benim yerim de iyi.
Kaan solu öldürdük.
Diğer adamın infosu yok.
Aa sol alta bir dakika.
Ha?
Ha?
Tamam tek bu
Tamam.
Helal.
tek.
Sonu verdim. Tamam bir.
Son bir.
Sola açılabilirsin ha Kaan.
Şurada kayada o değil mi o da?
Marked a location.
Sola açılabilirsin. Aynen kayada
Vurmasın kayanın üstüne
Bir dakika bomba var mı?
ya, başka yer kalmadı.
çıkıp. Kayanın üstüne çıkabilir mi kanki?
Abi açılsam vurur mu?
Yok ya, gidebilirsin bence be.
Alan Arda'da da.
Alan sende mi Arda?
Bomban var mı oraya? Bomba.
Alan bende değil
Bomba var mı?
Bomba yok.
adamda. Ha burası alan mı?
Watch out!
Alan burası, ben geçtim alana. Beyler alandayım ben.
Şöyle oynadım da.
Bir bakabilir misin? Heh.
Bomba gelmesin diye biraz hareketli duruyorum.
Nerede adam tam olarak anlamıyorum ki.
Bombaya
Taşta değil değil mi?
Taşta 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 adam.
taşta taşta.
Ha,
Sola doğru
Taşta taşta.
üstünde mi acaba?
sürünmüş olabilir ama dikkat edin. Görmüyoruz eğimini.
Taşta hala taşta hala taşta.
Oy!
Allah!
Lan bu bomba ne? Arda tek başına taşta kanka. Sen de o. Ben sana sürünüyorum.
Çıkacak mı?
Tamam sakin. Ben sana sürüneceğim.
Çıkacak. Sollu çıkacak. Mecbur.
Oynamaya çalışacak büyük ihtimalle. Aa, helal.
Çok iyi.
Hadi lan Arda. Yaptın onu.
Helal sana.
Helal lan sana.
Aslanım benim.
Helal.
Çok iyisin.
Bravo lan sana. Bravo lan sana.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
We're the best.
Puan nedir ya?
Elinize sağlık.
Çık çık çık.
Çok güzel yer aldırttın kanki. Çok güzel win aldınız beyler.
8 9 24 puan.
Bravo.
Çok güzel.
O tekli kulübeyi almak çok kritikti ya. O çok iyiydi.